Mesela yatırımcılarımızı aldığımız yerler gerçekten kazandırıyor. Çünkü bununla birlikte benim de kendim bir ortağım var.
Hı hı.
O ortağım biraz gayrimenkulde 20 yıl bir tecrübesi var. Benim de 20 yılda reklam ve pazarlamada bir tecrübe olduğunda tecrübelerimizi birleştirdik ve bunun sonuçlarını almaya başladık.
Tecrübeleri birleştirdiniz.
Meyvelerini çok kısa zamanda almaya başladık yani.
Peki hangi hizmetleri veriyoruz şu an?
Şu anda gayrimenkul sektörü olarak bir arsa, tarla, yatırımlık işte tarım arazileri, işte yatırımlık villalar, villa projeleri, konut alanları daha çok bunlara yönelik çalışıyoruz. Daire satışları ile ilgili yine ekibimizden bazı arkadaşlar onlarla ilgileniyor.
Hı hı.
Biz daha çok büyük yerler böyle yani işte 300 dönüm tek tapu araziler, işte 500 dönüm araziler veya şöyle de yapabiliyoruz. İşte arkadaşlarımız veya yatırımcılarımızın tarlaları var. Onlara yönelik projeler de yapabiliyoruz.
Tarlalarda.
Tabii mesela arsaları var, arazileri var.
Hı hı.
İşte bunlara yönelik projeler yapabiliyoruz. İşte o proje şu şekilde oluyor. İşte bir yatırımcımıza diyoruz ki bu araziyi alırsan işte buradan şu kadar villa çıkar.
Hı hı.
Bu villaların fiyatları şu kadardır.
Yönlendirme yapıyorsunuz.
Tabii yönlendirme, bunların sunum dosyalarını hazırlıyoruz. Aynı zamanda zaten sunum dosyalarını hazırlayıp bir proje olarak müşterimize götürüyoruz. Yani yatırımcımıza götürüyoruz.
Hı hı.
Ve yatırımcımız şu şekilde diyelim ki yatırımcımızın bankada 10 milyonu var.
Evet.
Şimdi bankaya bunu koymuş. İşte bankada aylık veyahut da yıllık kazançları bellidir.
Hı hı.
Ama şimdi biz Ar-Ge yaptırdığımızda, bir araştırma ve geliştirme yaptırdığımızda biz o 10 milyonu nasıl 20 milyon yaparız?
Hı hı. Hı hı.
Bunu araştırıyoruz ve buna yönelik işte araziler araştırıyoruz. Bu 10 milyonu işte bu yatırımcımız buraya yatırdığında yıllık olarak ne kadar daha kazanacak? Bunların da planlamalarını hazırlıyoruz. Sunum dosyalarını hazırlıyoruz. Reel değerleri de hazırlıyoruz. Eğer yani piyasa fiyatlarını da araştırıyoruz. Tabii bunu yatırımcımızın önüne koyduğumuzda yatırımcımız buna ikna oluyor yani.
Evet.
Çünkü herkes para kazanmak istiyor sonuçta.
Siz sunuma çok güzel hazırlanıyorsunuz çünkü her şeyine dikkat ediyorsunuz.
Aynen öyle.
Hani ne kadar kârı olur, ne kadar zararı olur hepsini hesaplayarak o şekilde karşısına çıkıyorsunuz.
Aynen öyle.
Tabii.
Evet, tam da
Bu da daha ikna edici bir yöntem zaten bence de.
<laughs> yani böyle daha iyi oluyor.
Evet.
Çünkü şimdi bu şeyden kaynaklanıyor. Hem benim ortağımın 20 yıl bu işlerle uğraştı. Zaten o kendisi de büyük işlerle böyle genelde proje insanı. Ben de reklam sektöründe tabii projeler yaptığım için bunları işte birleştirdiğimizde çok olağanüstü güzel şeyler çıkıyor. Ve önümüzdeki şu anda söylemeyeceğim ama inşallah önümüzde böyle sürpriz şeylerle karşılaşacağız.
Evet.
Güzel böyle projelerimiz var. Onları da ileride beraber açarız.
Evet, onları da bir sonraki artık geldiğinizde, konuk olduğunuzda izleyicilerimize aktarırsınız.
Aynen öyle. Şu anda söylersek şey olur yani biraz böyle daha sürpriz şeyi de kalmaz.
Sürprizi kalmaz. Heyecanı bozulmasın diyorsunuz.
Yok çalarlar yani bizzat.
<laughs> Doğru.